Usta?
Hazır usta.
Göster. Bu ne ustam?
Evet. Bu insanı uçurur.
<laughs> Tamam. Eline, ellerine sağlık.
Sağ ol.
Şimdi hazır mı? Yiyeceğiz mi?
Vallahi hazır. Bunu bir bıçakla doğrayalım.
Tamam.
Doğradıktan sonra da şu şekilde.
Bu çiğ değil.
Yok.
Çiğ diyenler olacak buna. Et kendi suyunu ne yapmamış usta?
Biraz daha bunu pişirsen şu su biriken suyu olmaz.
Olmaz. Aynen.
Hepsi ateşe gider.
Ellerine sağlık Mehmet Usta.
Sağ ol.
Allah kabul etsin.
Sağ ol. Allah razı olsun. Herkesin kabul etsin.
Yemek için de yemek için de teşekkürler.
Sağ ol.